Kış aylarında kimselerin yaşamadığı 2000 metrenin üzerindeki bu yerler yazın kalabalıklaşır. Bu cömert yaylalara göç edenler büyükbaş hayvan ve kaz besiciliği yapıyor. Besin değeri yüksek kazı yalnızca kendi ihtiyaçları için yetiştirirler. Büyükbaş hayvanlarsa onların en büyük gelir kaynağı. Tarımsal üretimin yoğun olarak yapılamaması nedeniyle sular ve topraklar kimyasal ilaç ve gübrelerle henüz kirlenmemiş, ürünler doğallığını yitirmemiş. Yaban hayatının zenginliğini koruduğu bölge, hala bakir kalan yaşam alanlarıyla doğa turizmi için önemli potansiyele sahip. Bölgedeki hayvancılığın sürdürülebilir doğal kaynak kullanımı ilkesiyle yürütülebilmesiyle hem yöre halkının yaşam standardını arttırmak hem de yaban hayatını korumak mümkün. Kars ve Ardahan platoları, Türkiye'de doğa ve insanın denge içinde yaşayabildiği son yerlerden biri. İnsan ve doğa birbirine zarar vermeden var olabilmekte. Bu dengenin korunması yalnızca bölgede yaşayanlar için değil, Türkiye ve dünya için de bir umut kaynağı.